Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Gördüğünüz üzere destem yine aynı deste bu şekilde. Bir tek Tesla'yı yükselttim. Başka başka bir şey yok. Bismillah diyelim ve oyunumuza başlayalım. Evet, çarpmamızı atalım. Başka bir şey yapamayız şu an. Neden olmadı be? Arkasından okçu kraliçe yapacağım. Şöyle de atak yapalım. Pek bir kartımız kalmadı ancak. Böyle güzel bir idare edebiliriz. Evet. Çok saçma oynadım. Bunun da farkındayım. Biraz kendime gelmeye çalışıyorum. Şimdi ne yapacağız? Tomruğu saklamamız gerekiyor. Ki Goblin varili attığından dolayı hemen şöyle bitiririz. Çarpmayı da Goblin çetesine atarız. Olur biter. Evet. Kesin Goblin çetesinden atacak da bunu da kullanmak istemiyorum yani. Heh. Çok kötü işaret. Biraz bekleyeceğim şu birliği. Çok kötü ilerliyoruz şu anda. Olsun. Tamam. Bunu kullandı. Ben de domuzcukla devam edeyim. Evet. Evet, şöyle bundan sonra. Evet, çok karmaşık oynuyorum yani. Bir bakalım ne oynayayım yani. Şuradan atak yapalım. Şuradan tomruğumuzu salalım. Benim yapamadığım ana kuleyi adam attı ya. Hemen Tamam, anasını sattım. Aa, bitmedi, tamam. Ben bittik falan zannettim mi? Allah kazanma olasılığımız çok yüksek. Şöyle evet. İyi oyun diyelim. Hemen tekrar oynayalım. Ya böyle deyuzlara karşı çok sinirim bozuluyor. Abi hani bir ara Kurtlar Vadisi'nde Abuzer Kömürcü vardı ya. Uyuşturucu mu ne yapıyordu adam? Aklıma direkt o geldi. Yani sallayacağım domuzun dişine atak geldi. Oo, biz çarpmaya basacağız da anasını nikah. Hadi bakayım. Ben de savunmayı güzel yaptım. Önünden bunu salacağım ki canı çok da fazla gitmesin. Birazcık üstümüzü verelim. Hızlı hızlı basayım. Tamam. Tamam. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Yine domuz binicisini falan fistan atarım. Buradan da çarpmayı bir çakarım. İş iş olur. Aklıma şu an çok iyi bir fikir geldi ancak. Buradan goblinleri almak istiyorum ya. Fırsattan istifade mi geldi? İskelet ordusuna tek atmak istiyorum.
Güzel oynadık. Hala kötü gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim, ne tek bacıymış bu adam be. Çarpmamızı şuradan gönderelim. Evet. Çok büyük sıkıntı. Ya anasını satayım. Çok az kaldı. Çok az kaldı ya. Keşke tahmin yapsaydım. Hiç düşünmeden attım ya. Hiç düşünmeden attım. Çok büyük salaklık yaptım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bazen sinirimiz bozulabilir. Ancak biz bunları kafaya takmamamız gerekiyor. Bundan önceki videoda güzel oynamıştım. Şimdi nedense bir kötü oynamaya başladım. Domuzcuğumuzu atalım. Bir daha vurayım. Sen de vur bari. Çak bir tane. Biliyorum. Çok kötü. Tam şuradan çaktım. En köşeden gelir o zaten büyük ihtimalle. Kapılır mı kapılır. Bakalım. Evet. Ya Allah. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Arkasından goblinler basacağım. Daha hızlı öldü. Ben çok kötü gidiyor. Videoda hep yeniliyorum ya. Her zaman yeniliyorum ya. Allah cezasını vermesin. Rezil oluyor. Bize çok büyük bir şey attı. Görünmez oldu işte.
Oğlum neden böyle oluyor lan? Yenilip duruyorum ya. Önceki el çok güzel iyi gidiyorduk. Kodum yavrucağım şimdi anasını. Attığımız tomruğa bak amına kodum ya. Görünmez bacı. Tam ortasına tutturamadık. O kuleyi de verdik. Aman öylesine vuracağım ya. Ben bir desteğe bir değişiklik yapayım da bekleyin. Evet arkadaşlar, şöyle bir desteğiyle sizlerle beraber geri geldim. Hadi oyunumuza geçelim. Sezer 0506 adlı bir orospu çocuğu geldi. Oğlum bu neden koşmadı lan? Arkadaşlar bence salmalıyım. Ben bir Türk genci olarak salmaktan hiç hoşlanmam ama videoya çok yapmayayım. Burada bir videoyu durduracağım, sonradan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir destek kurayım dedim. Baloncu falan fistan. Çok benzer. Şimdi oyunumuza geçelim.
Bizim de tomruğumuz 12 seviye. Çok rahat domaltırız. Daha önden gitseydi şövalye. Hayır. İnşallah düşündüğüm gibi bir şey yoktur bu işte de. İnşallah ben yanılıyorumdur şu anda. Aklıma çok kötü şeylere gelmeye başladı. Lütfen düşündüğüm şey olmasın. Yani yanlışlıkla bastım. İskeletleri koyalım ki. Hayır. Bu sefer pes etmeyeceğim kardeşim. Gerizekalı kullandı onu orada. Bir tek havai fişekçisi kaldı. Bu orospu çocuğuna basalım. Of, Allah'ım. Vur bari bir tane. Çok iyi şu an. Elim ayağım titredi gibi. Aynen. Ananı sikeyim, bir şey var ya. Öfkemi basacağım. Biraz yükselteyim sesi. Lan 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 lan. Çok şey oldu ya Allah'ım. Kötü gitti. Toptan basacağım. Aynen düşündüğüm şey yaptı. Hadi bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur. Gözünü seveyim bir tane. Amını yolunu sikeyim seni. Amına kodum çocuğu. Benim kulemin canı daha yüksek. Bas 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 bas. Hadi, hadi dostum, hadi dostum yapabilirsin. Hadi dostum. Aynen. Domattık. Domattık. Böylelikle videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Elinize ayağınıza sağlık. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.